Şimdi hani dünyada en iyi bu sanatları biz yapıyoruz ya. Boyamayı, süslemeyi biz güzel yapıyoruz.
Tabii.
Hazır malzemeyi bulduğumuz zaman o nasıl coşuyoruz, nasıl coşuyoruz.
Döktürüyoruz hocam.
Ama sakın kolumuz yorulmasın, bileğimiz ağrımasın. Sakın geceleyin böyle bir yarım saat uykusuz kalmayalım yalnız. Bak bu mühim. Bu mühim yani niye? Çünkü bunlara vakit ayırman lazım. Meşakkatli işler. Yani bir tane boyayı yapmak için e, üç gün uğraşıyorsun. Ama iki tane boyayı yapmak için de üç gün uğraşıyorsun. Hani bu işlemleri e, hep bekleme süreçleri vardı, o üç gün uğraşıyorsun. Değil mi?
Evet, bir
Şimdi oturup da bir ayını insan boyaya ayırsa on sene boya ile ilgili hiçbir ihtiyacı kalmaz.
boya yapsam.
Bu ebrucu için değil. Ebrucu kadar böyle e, müsrif bir sanat yok. Bu sanatlar içerisinde en müsrif sanat ebru.
Maalesef. <laughs> Ebru.
Yani en pahalı sanat da ebru. İçlerindeki en pahalı sanat da ebru. En para etmeyen sanat da gene ebru. Bir de bu da ilginçtir. Yani tezhipçinin yaptığı e, e, işte bilmem kaç bin lira kaç bin lira gider. Hattat'ın yaptığı bilmem kaç on bin dolarlarla gider. Ebrucu'nun yaptığı da elli kuruşa yirmi kuruşa gider. Tamam. Bir de böyledir. Ee, ama sen şimdi o kadar güzel paraları çatır çatır insanlardan istemeyi biliyorsan, almayı biliyorsan o zaman hiç değilse kendi malzemeni de kendin yapıver. Tutup da e, bu ülkenin insanına para kazandır. Eğer ki bu ülkede bu işi doğru düzgün yapan birisi varsa bari malzemeyi hiç değilse ondan alıver. Bak hani bunu söylerken biz bunları satmıyoruz. Biz bunların eğitimini veriyoruz.
Evet.
Biz eğitmeniz, biz tüccar değiliz. Biz bu işler nasıl yapılır onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bu konularla ilgili çok konuştum. Şimdi işe dönelim, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi toprağı erittik.
Erittik hocam.
Karıştırdık.
Dibinde kumlar falan gördüm.
Şimdi birazcık bekliyoruz. Az bir şey bekliyoruz. Çok az bir şey beklediğimizde böyle yirmi saniye, on beş saniye beklediğimizde çok ağır parçalar dibe çöküyor.
Evet.
Şimdi süzgecimizi niye aldık biliyor musunuz? İçine gösterir misin? Bu, bu otlar, çöpler var ya. Şimdi bu otları, çöpleri süzmek için ama bu süzgeci şöyle de yaparsanız
Tülbent olursa daha iyi olacak değil mi hocam?
ben hemen bir tülbent bulayım. Var var, şurada var.
Bunlardan kurtulmamız lazım. Yoksa ezerken bize zorluk çıkartırlar.
Şimdi bunu böyle de yaparsak hani artık bu şimdi seksen mikron elek de yapmış olur. yüz mikron, yüz elli mikron neyse, hani birazcık kalın da olsa. Tamam mı? Süzgeçten de
Suyunu alıyoruz.
suyunu aldık. Bakın üstteki suyunu aldık.
Birkaç defa da yıkayabiliriz değil mi hocam böyle toprağımızı?
Şimdi dipte kalanı görebiliyor musunuz?
Hı hı.
Bakın üzerinde hala bir ince tabaka var.
Kum parçaları da.
Hani bakın bunların hepsi boya.
Evet.
Bu buradakinin tamamı aslında boya.
Evet.
Boya olarak kullanılabilir. Yani biz şimdi atacağız bunu. Ama atmasak, saklasak, bunu kurutup dövsek, daha ince hale getirsek. Şu üstte bak ince bir tabaka, bakın alttakiler daha kalın bir tabaka, görüyor musunuz?
Hı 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 hı. Kumları görebiliyoruz.
Kumlu kumlu bak taşlar.
Hı hı. Evet.
Ama bunların tamamı boya.
Evet.
Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi elimizde bakın bir tane bulanık bir tane su oldu şimdi. Gördünüz mü?
Ne yapacağız bundan sonra biz?
Bundan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bu dibe çökecek.
Çökmesini bekliyoruz.
Bekleyeceğiz. Dibe çöktüğü zaman, ki dibe de bayağı çökmüştür bakın, dipte gözükür.
Hemen evet, koyu kısım görünüyor.
Hemen. Çünkü niye? Metal oksit boya olduğu için, metaller ağır olduğu için hızlı dibe çöker.
Hı hı.
Şimdi süreci hızlandırıyoruz. Videoda ben çok hızlı hızlı yapamıyoruz. Bu şimdi ortalama olarak bir saat iki saat beklerse üzerindeki suyu puar dediğimiz bir malzeme de var.
Dökeceğiz.
Puarın böyle pompa var yani. Pompayla üstteki suyunu emdiriyoruz, boşaltıyoruz ya da bir enjektörle çekersiniz. Çünkü e, hafif olduğu için çalkalandığında boya tekrar suya karışmasın diye.
Hı hı.
E, işiniz yoksa, aceleniz de yoksa koyun kenara, yarın üstündeki suyu alın.
Bir gece beklerse çok daha iyi olacaktır.
Bir gece beklesin. Üzerine berrak su çıkar. Üstteki suyu alın.
Hı hı.
Diptekini, dipteki de bu oluyor şimdi.
Onu da görünelim.
Yani bu şimdi Gülcan Hoca getirmiş.
Yandan bakalım.
Bu hazırlık olmuş bize, kolay olmuş. Şimdi bakın Gülcan Hoca suyunu almış olmasına rağmen dibe çökünce üstte gene su birikmiş. Bayağı oturduğu için uzun süre suyun hepsini almayacağız. Çünkü bu daha ezilecek ya.
Hı hı.
Ezilecekse e, bizim suya da ihtiyacımız olacak. Bu sirke ruhuna girdi mi hocam?
Girdi hocam. Bir gün bir gece sirke ruhunda bekledi.
Sirke ruhuna girdiyse o zaman biz yine ne yapalım? Biz bunun birazcık hemen şimdi üstteki ziyan olacaksa da üstteki boyası, zaten ders anlatıyoruz.
Hı hı. Siz isterseniz alın, ben döküp geleyim mi?
Normalde bir gün beklerse iyi de. Efendim?
Şunun içine dökelim ya da. Hı hı.
Şimdi bakın şu üstteki suya bakın ne kadar hemen yine de berraklaştı her halükarda. Tamam mı?
Yine ama boyamız var. Biz acele ettiğimiz için süzüyoruz. Siz bekleyin tabii. Pigmentleri çok ince olduğu için suya karışanlar da var değil mi hocam?
Evet. Yani şimdi bakın. Hemen göstereyim bakın. Bunda bile ne? Kalın kısım, ince kısım var. Görüyor musunuz? İşte şu an yukarıdan aşağı akandan ötürü ezilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Bunun tamamen suyunu ayırırsınız, ezersiniz. Ebru boyası olarak da kullanırsınız. Daha çok ezerseniz, sirke ruhunda da bekletirseniz, yani beyaz sirke diyorlar ona.
Hı hı. Hı hı.
Beyaz sirke diye de satıyorlar.
Gösterelim mi onu da hocam?
Sirke ruhu, yani işte sirke ruhu.
Hı hı.
Reklam da yapmış oluyoruz ama olsun.
Oo, evet.
Olsun.
Yani ayrıca e, marka da ilginç, benim soyadımla denk gelmiş.
İşte ben onu söylemek istemiştim aslında.
Ama şey değil, benimle alakalı bir şey değil.
Ama bizle alakası yok değil mi hocam?
Evet, neyse de şimdi işte sirke ruhu. Sirke, evet, sirke ruhu olması önemli.
Marka fark etmez. Sirke ruhu yani.
Ha, sirke ruhu yoksa çok ekşimiş sirke de bu işi yapar.
Ne yapacağız? O da yok.
O da yoksa limon.
O da yok.
E, o da yoksa yapma.
<chuckles> Yok ödde demiştiniz ya hocam bize. Ha.
Ya ödü şimdi söylemiyoruz.
Onu unuttum.
Niye söylemiyoruz? Ödde yaptığınız zaman öd, yani onu bir, bir kere insan yaparsa bir daha yapmazlar yani.
Kokusundan ötürü mü? Hmm, benim bazı boyalarımda kokuyor hala, evet.
Kokusundan ötürü. Yani sirke ruhu bilene, sirke ruhu, sirke ruhu kokusu bilen insanlar çok ağır geliyor. Öd, öd ağır koku.
Hocam iki gündür yıkıyorum. Bilmiyorum koku kaldı mı, siz daha iyi anlarsınız da.
Bakayım. Evet, var hala. Var.
Ama defalarca yıkadım yani.
E, koklasın arkadaşlar da. <laughs> Neyse. Tamam. Şimdi biz bunu kenara koyduk. Bunu da kenara koyduk. Şimdi şu taşlardan baştan sona taşlardan yapalım. Taşlardan anlatalım.
Hı hı.
Tamam mı?
Şeyi konuşmadık bir tek hocam. Çöktük. Boyamızı elimize aldık. Hani sirke ruhunda bekletme meselesini konuşmadık. Onu birlikte mi konuşalım?
Sirke ruhunda bekletme. Sirke ruhunda ilk önce e, hem sirke ruhu ile ezilecek. Tamam mı?
Hı hı.
Ne kadar ezeceğiz? Yani bu boyaya göre değişiyor. Kimi boya on saat on iki saat ezmek gerekiyor. Kimi boya iki saat ezmek gerekiyor.
Evet.
Kimi boya yirmi yirmi beş saat ezmek gerekiyor. Bu yapacak olduğunuz işe göre de değişken.
Evet.
Ebru yapacaksınız hiç sirke ruhu koymadan sekiz saat şu boyayı ezseniz, şu boyanın şu yani şu kıvamda, şu yoğunluktaki boyayı ezseniz bu sekiz saatte bu hallolur.
Hı hı.
Ebru için kullanılır hale gelir. Ama sekiz saatte ebru için ezdiğinizi sekiz saatten sonra sirke ruhuyla bir sekiz saat daha ezeceksiniz ve sirke ruhunda da bir hafta on gün bekleteceksiniz de tezhipçi yani dolgularda kullanır.
Ama.
Tahrirlerde kullanamaz. Ona da kalın gelir. Tahriri gene kalın gelir. Dolgularda olur.
Hı hı.
Sulamalarda kalın gelir.
Evet.
Anlatabildim mi? E, ama daha da çok ezmek lazım yani. Tezhipçi daha da çok ezecek.
Tamam.
Tamam. Şimdi koyduk.
Şu an zaten şeyi anladım.
Şu muhteşem düzeneğimizi tekrar.
Evet. Full otomatik.
Ya şimdi şey ama hani bu şaka yapıyoruz, makara yapıyoruz ama bu e, metal oksit olduğu için bunlar ciğere gittiğinde arkadaşlar, tamam mı? Bunlar e, zarar verebilecek işler, şeyler, malzemeler, tamam mı? Bakın toz çıktığını görüyorsunuz bakın. Bakın tozlar uçuşuyor yani. Eğer böyle kapalı olmazsa daha da çok toz çıkıyor. Daha da insana zarar verebilir.
Hı hı.
Ya da maske kullanın.
Hı hı.
Bunun başka bir artısı taş olduğu için biz kırdıkça yukarıya fışkırıyor, sıçrıyor, dağılıyor sağa sola. Ona da mani oluyor. Bu iyi oluyor böyle.
Epey uzun süre mi ezmemiz lazım?
Ne kadar ezersen oradaki işin o kadar kolaylaşır.
Duman çıkıyor. Çok kamerada görünmedi ama bildiğiniz, bildiğiniz siz görüyorsunuz ufak ufak.
Duman değil, toz çıkıyor. Evet, normal olarak.
Ne yapıyoruz şu an? İncelerini alıyoruz değil mi hocam?
Yani bunlar da kalın ama bunları desteseng inceltir.
Tamam hocam.
Yani o kadarcık taştan bakın ne kadar boya çıkıyor ve daha da çıkıyor yani. Daha da çıkacak. Bu sulandığı zaman daha da artacak. Kuruduğu zaman o dünkü videoda gösterdiğiniz şişeler var ya, o şişelerden bir şişe kurusu yapar.
Hı hı. Hı hı.
Tabi orada ziyan etmezseniz. Ziyandan kasıt hani iyi temizleyebilirsiniz, destesenginizi, e, spatulanızı falan düzgün temizlerseniz zayi etmezsiniz.
Hı hı.
Bu boya çok uzun süre yetecek boya çıkar. Boyalarla ilgili bir de şeyi söylemek lazım. Şimdi böyle sağda solda boya toplarken insanlar e, kağıtta görecekleri renkte rengin ne olduğunu bilmek istiyorlarsa kesinlikle kuru havada toplasınlar. Islak, nemli, yağmurlu havada bu göz yanıltır.
Hmm.
Şimdi göreceksiniz bak bu kadar açık gözüken renk ıslandığında ta, rengi çok daha koyulaşacak.
Koyu kahve gibi görünecek.
Yani o yüzden siz kağıtta görecek olduğunuz renkte mesela atıyorum ten rengi istiyorsanız kupkuru havada ten rengi toprak bulacaksınız.
Ona yakın olacak.
Te, ten, ten rengi bir taş bulacaksınız. Yani o taş ıslakken farklı renktir, kuruduğunda farklı renktir. Sizin kağıdınızda siz ne kadar kullanırsanız kullanın en sonunda kur, kuruyacak ya, kuruduğunda e, ki rengi farklı olacaktır.
Tabii. Hülya abla aradı.
Tamam. Bir durdurabilir miyiz? Üç parça yaparız videoda.
Kapandı. Kapandı.
Tamam olsun.